Küftü şeytan ki bima eğveyteni, gerdi fiili hot nihan divu deni. Küftü Adem ki zalemna nefsena, o zifili hot nebut gafil çuma. Adem Aleyhisselam dedi ya Rabbi biz kendi nefsimize zulmettik. Kendi kusurundan, suçundan gafil olmadı bizim gibi. Biz suç işleriz, gafil bilmeyiz suç işlediğimizi. Şeytan ne diyor? Küftü şeytan ki bima eğveyteni. Mevla diyor sen beni ihva ettin. Sen beni yoldan çıkardın. Bak Allah'a kusur buluyor. Adem Aleyhisselam yok ya Rabbi. Yok sen bize bir şey yapmadın. Biz aldandık. Kerdi fiili hot nihan divu deni. Alçak div. Şeytan kendi suçunu gizliyor ve Mevla'ya yüklüyor. Adem babamız çok ağladı, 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 ağladı. Yani cennetten indirildiği vakitte ağladı, çok ağladı. Gözlerinin yaşından göl oldu. Mevla buyuruyor, hadi madem ki bu kadar ağlıyorsun ve kusuru da aldın üzerine, suçunu itiraf ediyorsun. Şu duaları oku. Bir takım dualar aldı Mevla'dan. Onlara devam etti. Fetâbe aleyh. Mevla tevbesi kabul. Elhamdülillah. İnnehu huvet tevvâbur rahim. İnnehu muhakkak Mevla. Huve et-tevvâbu. Mübalağa ile tevbeleri kabul edici. Er-Rahim. Ziyade acıyıcıdır. Nihayet derece acıyıcıdır kulunu. Ve ona hakkı nimetler verir. Tekrar kul nehbitu. Biz dedik ki inin. İnin bakayım. Cemiyen hepiniz. Adem Aleyhisselam, Havva validemiz, şeytan, yılan beraber inin. Fe imma ye'tiyennekum minni huda. Şimdi ya Adem ve Havva neler oldu neler oldu. Bir emrini kırmakla neler geldi başınıza, neler geldi. Netice cennetten çıkarıldınız. Şimdi benden size bir huda gelecek. Yani kitap gelecek size. On sayfa verdi Adem Aleyhisselam'a Mevla. İndirdi. Femen tebi'a hudaye. Her kim benim hudama tabi olursa, benim kitabıma tabi olursa felâ havfun aleyhim. Hiç daha korku yok onların üzerine. Ve lâhum yahzenun. Hiç mahzun da olmayacak. Burayı iyi tutalım. Bak cennetten çıkarılmış. Bir daha girmesi imkan yok. Tek bir kapı açtı ona Cenab-ı Hak. O da indirdiği kitaba tabi olmayı olursa bu şartla tekrar cennete koyacak. Ne dünyada ne, ne ahirette korku yok, mahzun olmak da yok.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala Ali seyyidina Muhammed.